Piri Reis asıl adı Muhyiddin Piri Bey olan Osmanlı coğrafyacısı ve denizcisidir. Doğum tarihi tam kesin olmamakla beraber bin dört yüz altmış beş ile bin dört yüz yetmiş beş yılları arasında olduğu tahmin edilmektedir. bin beş yüz elli dört yılında ise ölmüştür. Aslen Karamanlı olup Padişah ikinci. Mehmet döneminde İstanbul'a göç ettirilen ailelerdendir. Bir süre İstanbul'da yaşamış, sonra ise Gelibolu'ya yerleşmiştir. Amcası Kemal Reis ünlü denizcilerdendir. Denizciliğe amcası Kemal Reis yanında başlamış ve altı yıl kadar birlikte Akdeniz'de korsanlık yapmışlardır. Sicilya, Korsika, Sardunya ve Fransa civarlarında çeşitli akınlara katılmışlardır. Ayrıca Endülüs katliamında padişahın emriyle İspanya'daki Müslümanları Afrika'ya kaçırmışlardır. Osmanlı padişahları korsanlık yapan ve denizcilik bilgileri üst seviyede olan bazı denizcilerden donanmada faydalanmışlardır. Piri Reis de Barbaros Hayrettin Paşa'nın yetiştirdiği ünlü Türk denizcilerindendir. Piri Reis döneminin en büyük denizcisi olmasa da onu bu kadar ünlü yapan şey çizdiği dünya haritalarıyla denizcilik hususunda dünyanın ilk rehber kitabı sayılan Kitab-ı Bahriye kitabıdır. Döneminde Venedik donanması ile Osmanlı donanması arasında Akdeniz hakimiyeti konusundaki rekabet üst seviyededir. Piri Reis, İnebahtı, Navarin, Midilli, Rodos gibi önemli seferlere katılmıştır. Kitab-ı Bahriye kitabını bu seferler sırasında kazandığı tecrübelerle meydana getirmiştir. Piri Reis'in hazırlamış olduğu iki adet dünya haritası vardır. Bunlardan ikincisinin kendisine ait olduğu tartışmalı olup ilk haritası ile benzeşmeyen yönlerin bulunması bu iddiaların kaynağıdır. Çok bilinen ve günümüzde sadece bir bölü üçe ulaşabilen ilk çizdiği dünya haritası ise gerçekten tam anlamıyla gizemlerle doludur. O dönem bulunmayan bir teknolojiyle sanki uzaydan bakan bir gözle hazırlanmış olan bu dünya haritasında Arjantin kıvrımının bile doğru yönde çizilmiş olması, ayrıca kutuplarda basık olan dünyamızın o dönem bilinmediği halde nasıl basık olarak kutupların çizildiği bir muammadır. Yine bu haritada o yörelerde hangi hayvanların yaşadığı da haritaya resmedilmiştir. Piri Reis'in hazırlamış olduğu bu haritada şaşırtıcı olan asıl husus ise rüzgar yönleri ile özelliklerin çizdiği dairesel ızgara çizimleriyle biraz daha küçük boyutlu olan ve ne olduğu sır olan dairesel çizimler ve kırmızı saçlı bir yaratığa ait ve altına zararsızdır açıklamasının düştüğü şekildir. Bu çizim Pasifik'te şu an bulunmayan bir ada üzerinde olup kayıp Atlantis kıtasını düşündürmektedir. Piri Reis'e ait olan haritacılık ermişlerin işidir sözü ile bu haritaları hazırlarken Hazreti Süleyman'a atıfta bulunması ve ondan yardım aldığını ima etmesi olayın esrarengizliğini arttıran bir diğer nokta olmuştur. Bu küçük dairesel ızgaraların ise enerji noktaları olup boyutlar arası geçiş noktaları olabileceği iddiaları yapılmaktadır.
Bu iddialar biraz sansasyonel olup Kitab-ı Bahriye'de bu haritaları Kristof Kolomb'un haritalarından ve korsanlık yaptığı dönemde elde ettiği ganimetler arasında bulunan denizcilere ait haritalardan yararlandığını da söylemiş olması daha kuvvetli ihtimaldir. Nasıl çizildiği esrarengiz olsa da bu haritalar ve kitap Akdeniz'in tüm limanlarını, kaç donanma gemisi sığabileceği, kaleler ve gizli geçitleri, kaynakları ve bunun gibi lojistik ve istihbari bilgileri ihtiva ettiği için Osmanlı askeriyesi ve donanması için son derece önemli bir kitaptı. Kitab-ı Bahriye Kanuni Sultan Süleyman'a teslim edilirken harita ise Yavuz Sultan Selim'e bizzat Piri Reis tarafından Kahire'de teslim edilmiştir. Kristof Kolomb'un Amerika kıtasını keşfederken yararlandığı haritaların Mısır'daki İskenderiye Kütüphanesi'nden alınmış olduğu, ayrıca gemisinde Osmanlı ajanı bulundurduğu da biliniyor. Piri Reis'in amcası olan ünlü denizci Kemal Reis'in gemisinde İspanyol Müslüman bir denizci kölenin ki adı Rodriguez'ti, sonradan Kolomb'un Padişah ikinci Beyazıt keşifleri nedeniyle maddi yardım talebi için ziyaret ettiği dönemlerde Osmanlı ajanı olarak Kolomb'un gemisine yerleştirildiği ve bu kişinin denizcilik ve haritacılık bilgilerinin üst düzeyde olduğu biliniyor. Yine isimleri Prison kardeşler olan namlı denizcilerin de Müslüman Türk denizciler olarak Kolomb'un gemilerinde yer aldığı bilinen hususlardır. Kolomb daha sonra da Rodriguez'in denizcilik ve astronomi bilgilerinden ve haritasından yararlandığını ancak keşfi Müslümanlara mal etmek istemediği için bunu başta söylemediğini itiraf edecektir. Bu noktada akla gelebilecek bir soru da şudur. Amerika kıtasının keşfi aslında daha mı önceydi? Kolomb'dan çok daha önceki dönemlere ait bazı yapıların kalıntılarının Küba'da ortaya çıkması ki bunlar Türklere aitti ve yine Hazreti Osman dönemi sikkelerinin Amerika'da bulunması bu soruyu akla getiriyor. Bu kalıntılara ait belgeler Harvard Üniversitesi'ndeki arşivlerde mevcuttur. Yine Amerika kıtasında Florida, Küba civarında bulunan Türkçe adı Türk ve Kayıklar olan Turks and Caicos Adaları on beş, on altı ve on yedinci yüzyılda korsan Türk denizcilerce Amerika'nın keşfinden yirmi beş yıl evvel bulunduğu ve başkenti Grand Türk yani Büyük Türk adında Batılılarca Muhteşem Türk denilen Kanuni'ye atıfla konulduğu sanılmaktadır. Piri Reis'in haritasında bu yerde kayık resminin bulunması da bu iddiayı doğrular niteliktedir. İttihat ve Terakki döneminde Enver Paşa'nın da bu iddiaları araştırmak için bölgeye heyet gönderdiği bilinmektedir. otuz sekiz adacıktan oluşan bu adalar grubu şu an İngiliz sömürgesidir ve yirmi beş bin nüfusu dört yüz otuz kilometre kare yüzölçümü vardır. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün de Piri Reis'in haritasına büyük önem verdiği ve kopyalarının hazırlanarak batılı ülkelere sunulmasını emrettiği bilinmektedir. İngiltere bu iddiaların doğru olmadığını, adalardan birinin Fes'e benzediği için bu isimden alındığını söylese de Türk adının İspanyol ve Fransız denizci haritalarında da kullanıldığı, yani Türklerin fes kullanmalarından çok daha önceki tarihli kaynaklarda da bu adalar grubunun Türk adaları olarak anılması bu iddiaları yalanlamaktadır.
Küba'da çok önemli bir bölgenin adı da Mataturkos, yani Türklerin öldüğü yer manasına gelmektedir. Piri Reis'in amcası Kemal Reis'in ölümünden sonra yerleştiği Eceabat'ta bulunan Kilitbahir Kalesi'ni adeta bir ofis gibi kullanmış ve bu eserlerini orada hazırlamıştır. Padişah ile anlaşmaları gereği keşfedilen yerlerde bulunan hazineler Piri Reis ve Leventlerine, istihbarat bilgileri ve haritalar gibi belgeler ise Osmanlı Devleti'ne ait olacaktı. seksen yaşında Mısır kaptanı vazifesindeyken Portekiz denizcileriyle girdiği deniz harbini kazanmış, ancak bazı bölge halkının Portekizlere desteğini kızıp yağma faaliyetinde bulununca Portekizlerle ikinci bir savaştan kaçtığı iddiaları çıkartılarak Kanuni tarafından idam ettirilmiştir. Kendisi ise gemilerin bakım gerektirdiği ve bu sefer hazır olmadığı için kaçındığı söylenmiştir. Denilir ki Pargalı İbrahim Paşa ile Hürrem Sultan rekabeti de bu idam kararında etkilidir. Zira Piri Reis Pargalı İbrahim Paşa'nın dostudur. Şimdi soru şu. Geçtiğimiz senelerde tam sekiz yıl süreli restorasyon geçiren Kilitbahir Kalesi'nde Piri Reis'e ait kişisel servet veya krokiler bulunmuş olabilir mi?
Nasrun minallahi.